Efendim merhabalar. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Öz Şifa Baharat ve Bitkisel Ürünler Mağazası Özgen.
Efendim son zamanlarda vatandaşların çok tercih ettiği zencefil bitkisinin faydaları nelerdir? Bize bunlardan bahseder misiniz?
Zencefil, işte bu Covid-19 belasıyla uğraştığımızdan beri aslında insanların daha çok rağbet gösterdiği ürünlerin başına geldi. Tabii çok bitkisel ürün var ama zencefil bunların başına gelen bir ürün haline geldi. Bir kere zencefilin vücuttaki faydalarına geçmeden önce zencefil çeşitlerinden bahsetmiş olalım. Geçen sene falan yanlış hatırlamıyorsam bir kara zencefil furyası oldu. Kara zencefil şurupları falan piyasaya sürüldü. Halbuki kara zencefille normal zencefilin hiçbir farkı yok. Hala kara zencefil arayan müşterilerimiz için bunu söylüyorum. Kara zencefil normal zencefilin fırınlanmış halidir. Aslında normal zencefille kıyasladığımızda normal zencefilden vitamin değeri daha düşüktür. Çünkü fırınlanma dediğimiz işlem ısıl işleme tabi olduğundan dolayı o bitkinin, o şifalı bitkinin aslında vitamin, mineral, besin değerini biraz aşağı doğru çekmiş oluyor. O yüzden bir kere normal zencefil tüketelim, kara zencefille uğraşmayalım. Bunu söylemiş olalım. Zencefilin çeşitlerini kara zencefili bir kenara koyduktan sonra kuru zencefil, öğütülmüş zencefil ve taze zencefil. Vatandaşlarımız şu an bu mevsimde bile taze zencefil arıyorlar. Bu mevsimde taze zencefil bir kere olmaz. Çünkü zencefil kış mevsimi üründür. Nasıl ki hani olmaz derken şu an yani Haziran'ın işte bugün 24'ü. Şimdi gidip marketten, manavdan mandalina bulup alıp yesek o Aralık ayında yediğimiz mandalinanın lezzetini vermeyecekse, çünkü şoklanıp çözülüp tekrar piyasaya sürülen bir mandalina haline geldi. Veya kış mevsimi veya işte kışın yaz mevsimi ürünleri yememiz gibi bir şey oluyor bu. O şifasını, sağlığını yaş zencefilde şu mevsimde bulamayız. O yüzden kışın top gelen zaten yurt dışından geliyor. Ülkemize yetişen de bir şey değil bu zencefil sonuçta. Yurt dışından Türkiye'ye ithal olarak gelir. Şoklanıp piyasaya tekrar sürülüyor. Bazı büyük marketler bunu satıyor. Ben her vatandaşımıza ben bunu söylüyorum ısrarla. Şu mevsimde zencefil kesinlikle almayın. Taze zencefil tabii ki. Onun yerine kurusunu veyahut da öğütülmüş tabii ki kullanılabilir. Bunlarda bir sıkıntı yok. Öğütülmüşünü bala, pekmeze, yoğurda, süte karıştırıp tüketebiliriz. Veyahut da kurusunu işte bir fincan sıcak suyun içerisinde, daha doğrusu bir cezvenin içerisinde çok değil 2-3 dakika kaynatıp 5 dakika dinlenmeye bıraktıktan sonra bardağa süzüp içilebilir. Ya da işte bu zencefil karışımı çaylar var. Onlar çay olarak tüketilebilir. Gibi zencefil çeşitleri çok bu anlamda. Zencefil karışımı macunlar var yine ki bunlar en etkili kısmıdır. Çünkü içerisinde işte birazdan bahsedeceğiz faydalarından. O akciğer sağlığıyla alakalı bütün faydalı besinlerin, bitkilerin bir arada olduğu karışım macunlar var. Bunlar yine tüketilebiliyor.
Akciğer sağlığında zencefilin faydalarına geçersek de akciğer sağlığında bir kere en önemli ürünlerin başına geliyor zencefil. Öksürük, kronik öksürük, kuru öksürük veya balgamlı öksürük fark etmez. Bütün öksürük çeşitlerinde, bronşların açılmasında, faranjitte, koahta, nefes darlığında, astımda gibi akciğer ve solunum yolları rahatsızlıklarıyla alakalı bütün durumların hepsinde zencefil bir kere gönül rahatlığıyla güvenle tüketilebilecek besinlerin başında geliyor. Bunun yanı sıra başka neyde kullanabiliriz? Mesela midemiz bulanıyor. Hani eskiden ne yapardı annelerimiz? İşte nane limon kaynatırlardı. Çok az bir şey zencefil acıdır ama yetişkinler en azından bunu yapabilir. Çocuklarda biraz acı gelebilir tadı. Tabii yetişkinlere acı geliyor ama onlar en azından katlanabiliyor acısına. Böyle bir yarım çay kaşığı zencefil tozundan direkt ağzına hiçbir şey karışmadan direkt yuttuğumuzda 15-20 dakika içerisinde, ki kalmadan 15-20 dakikaya çoğu zaman tamamen mide bulantısını kesebiliyor zencefilin. Öyle bir faydası var. Ateşli rahatsızlıklarda yine zencefilin çok büyük etkeni var. Diyette mesela son dönemde diyetisyenlerimizden çok rağbet gösteren bir bitki haline geldi zencefil. Diyet anlamında kullanılıyor. İşte kışın mesela taze zencefil kısmından bahsedersek, kışın böyle bir iki dilim taze zencefil, işte içerisine biraz maydanoz sapı, biraz çubuk tarçın, birkaç tane karanfil atılıp bir detoks suyu hazırlandığında yine diyette çok büyük bize yardımcı oluyor. Çünkü hem yağ yakıcı özelliği vardır zencefilin, hem de ödem atıcı özelliği vardır. Bunlardan faydalanabiliriz. Ama dediğim gibi tekrar söylüyorum, zencefilin bu mevsimde tazesini kesinlikle bulsak da almayalım. Çünkü hem içi çok geçmiş olabilir hem de vitamin besin değeri biraz daha aşağı inmiş olabiliyor. O yüzden ya kurusunu tavsiye edebiliriz, yani kullanabiliriz bu dönemde, ya da öğütülmüşünü. Bir de bu hani dedik ki akciğer sağlığında diye zencefille alakalı. Nasıl ki işte saç bakımı yanında karışım bir yağlardan bahsediliyorsa, zencefil içinde kış çayı diye bahsettiğimiz işte içerisine tarçın, havlican, zerdeçal, zencefil, ıhlamur, adaçayı, hibiskus daha çoğaltabileceğimiz böyle bir kış çayı hazırlanıp tüketilirse hem zencefilin etkisi daha da artmış olur hem de dolayısıyla vücuttaki faydası daha da yukarı doğru çıkmış olur.